Kardeşlerim, İslam dünyasında derin kırılmalara sebep olan bu olay Hicri altmış bir, miladi altı yüz seksen yılında vuku bulmuştur. İnsanlık tarihinin en büyük ve zorlu mücadelesini veren Hazreti Hüseyin ve dostları istisnasız herkese hak ve adalet mücadelesi yolunda bir numune-i imtisaldir. Bu olaydan yaklaşık yüz yıl sonra İslam'la şereflenen milletimiz ise Kerbela hadisesiyle ilgili kendisine has bir duruş geliştirerek Ehl-i Beyt sevgisini en üst düzeyde devam ettirmiştir. Bu duruşun temel sebebi inancımıza olan sıkı bağımız ile Hazreti Peygamber'in ve Ehli Beyt'inin hukukuna olan derin hürmetimizdir. Milletimizin Kerbela'ya bakışını belirleyen bir diğer sebep de mazlumun ve haklının yanında olma vasfımızdır. Ve değerli kardeşlerim, merhum Akif'in hani zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem dizelerindeki düstur, milletimizin bin yılı aşan Müslümanlık tarihinin temel prensiplerindendir. Kerbela hadisesiyle ilgili milli duruşumuzun bir başka veçesi de Hazreti Hüseyin'e ve dostlarına tevela, bu felakete hırsıyla sebep ve alet olanlara ise teberra etmektir. Bunlar da işin iki önemli cephesi. Nitekim bizim tarihimizde Kerbela'ya sebep ve alet olan zalimler nefretle hatırlanırken isimleri telaffuz dahi edilmez. Kerbela hadisesini böyle bir tevhidi duruşla değerlendirmek bizim için ayrışma değil, tam tersine birlik ve beraberlik vesilesidir. Devlet tarihimizde Ehl-i Beyt sevgisi sadece matemlerde, yaslarda, Muharrem günlerindeki gelenek ve adetlerde değil, geçmişten bugüne pek çok örnekte açıkça görülmektedir. Bundan bin yıl önce Yusuf Has Hacip tarafından yazılan ve dönemin idarecilerine nasihatlerde içeren ilk Türkçe İslami eserlerden biri olan Kutadgu Bilig'de şöyle diyor.
Hizmetkarlardan başka ve beyin adamları dışında münasebette bulunacağın kimselerden bazıları peygamberin neslidir. Bunlara hürmet edersen devlet ve saadete kavuşursun. Bunları pek çok ve gönülden sev, iyi bak ve yardımda bulun. Bunlar ehli beyttir, peygamberin uğrudur. Ey kardeş, sen de onları sevgili peygamber hakkı için sev. Evet, biz ehli beyti Allah için, peygamber hakkı için seviyor, ona olan hürmetimizle sahip çıkıyoruz. Selçuklu Sultanı Melikşah da meşhur veziri Nizamül Mülk ile Atebat-ı Aliye'yi ziyaret etmiştir. Hazreti Ali ve Hazreti Hüseyin başta olmak üzere Ehl-i Beyt büyüklerini, türbelerini onartan Selçuklu yöneticileri bu mekanlarının civarlarını da mamur hale getirmeyi sağlamışlardır. Selçuklulardan sonra Atebat-ı Aliye'nin bulunduğu topraklara hakim olan Osmanlılar Necef'te ve Kerbela'da yaptıkları çalışmalarla Ehli Beyt'e olan hürmetlerinin gereklerini hep yerine getirmişlerdir. İşte bu anlayışla yad ediyoruz, yad etmeye devam edeceğiz. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin.